Büyük top egzersizlerinin üçüncü serisi karın egzersizlerine hazırız. Bunun için sırt üstü yatacağız ve daha önce de söylediğim gibi ilerleyen dönemde yapacağımız karın egzersizlerine de harika bir hazırlık olacak. Sırt üstü yatarak başlıyoruz. Öncelikle topuklarımız topun üstünde. Bir ufak ısınma egzersizi yapacağız. Sonra karnına devam edeceğiz. Nefes verirken belimi yere doğru bastırıyorum. Aynı zamanda topuklarımı topun üstüne doğru bastırıyorum ve bırakıyorum rahat. Ver nefes ve beli yere doğru bastır. Al nefes ve bırak rahat. Ver nefes ve beli bastır. Al nefes ve bırak rahat. Son bir tane ver nefes. Beli yere doğru bastır ve bırak rahat. Bu hareketler süresince topun tam ortasından tuttuğunuzdan emin olmanız gerekiyor. Uzun bir nefes alıyorum. Hareket süresince on beş tane çek ve indir yaparak basit bir karınla hem de ısınıyor olmamızı sağlayacağız. Uzun bir nefes al. Nefes verirken topu çek kendine doğru, özellikle dizleri açı hiç bozmadan ve indir. on beş, on dört, belinizin yerde kaldığından emin olun. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve topu yere koyuyorum. Daha çok kasıklarınızda, kasıklarınızda olması da tabii ki alt karın ve iç bacaklarınızda aynı şekilde biraz daha fazla çalışmasını sağladı. Ee, normal karından ne farkı var topla yaptıklarımızın? Topun kendi ağırlığı olduğu için hareketler otomatikman bir tık daha zorlaşıyor oluyor. Ellerimi kalçamın altına yerleştiriyorum. Burada belinizin yine yere basıyor olduğundan emin olun hareket süresince ve bacaklarla topu uzatıyorum yukarıya. Önce doksan dereceye doğru bük ve uzat yapacağız. Bunu da toplamda on beş sayı yapıyoruz. Ver nefes, bük ve al nefes, uzat. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve yavaşça indiriyorum yere. Ufak bir nefes, hem iç bacaklarınız hem de hafiften karın kaslarınız çalıştığı için biraz dinlensinler. Topu tutmak için iç bacaklarımız bize lazım. Ee, bu top egzersizlerinin en güzel tarafı hem iç bacakları hem de karnı gerçekten çok güzel çalıştırıyor olması. Tekrar tutuyorum topumu ve bacaklarla beraber uzatıyorum yukarıya doğru. Eller hala kalçamın altında ve bel, bel yerden kalkmıyor. Nefes alırken on beş sayı burada indireceğim aşağıya. Nefes verirken kaldırıyorum. Ve on beş yukarı. on dört ve yukarı. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Dizleri büküp topuğu koyun yere, bacakları uzatın. Tekrar ufak bir nefes. Şimdi iç bacaklarımızın biraz daha fazla dinlenmesi lazım. Bu yüzden sadece normal bir karın hareketi ekliyorum. Hem de bacaklar o arada dinlenmiş olacak. Uzun bir nefes alın. Nefes verirken başı kaldır, topu iyice çek kendine. Nefes al ve yat. Toplamda on sayı yapacağız bunu. Uzun bir nefes al, ver nefes ve çek. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve elleri kalçamın yanına doğru uzatıyorum. Topu tekrar alıyorum ve yukarıya doğru uzat. Sadece on sayı burada bekleyeceğiz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. O arada ellerimi başımın arkasına koydum. Ayaklar tabletop, bacakları uzat. Her çektiğinde başı kaldır, on beş sayı. Ver nefes, kalk. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve yavaşça topu yere koyuyorum. Uzun nefesler alıp verin. Biliyorum çok zorlandınız ama hiç sorun değil. Hatırlayın, bunu birkaç ders sonra toplamda üç set bile yapıyor olacaksınız. Bir bacağımı düz yukarıya uzatıyorum. Çapraz kolumla da topu tutuyorum. Bir bacak yerde uzun, diğeri de geride. Burada şimdi her nefes verdiğimde bacak topa değecek ve geriye doğru koyuyor olacağım. Orada da iç bacaklarımız nispeten dinlenmiş olsunlar diye. on bir taraf, on diğer taraf yapacağız. Ver nefes ve kaldır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve öbür taraf. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve minik bir dinlenmeyi hak ettik. Hareket süresince eğer belinizde herhangi bir ağrı olduysa ya da beliniz yerden kalktıysa şu dinlenme pozisyonunda belinizi iyice yere doğru bastırıp on sayı bekleyin. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bırakın rahat. Topu tekrar ayaklarımın arasına alıyorum. Hazır mısınız? Azıcık iç bacakları da esnettik, kapattık ve topu yerleştiriyorum. Topu bu sefer sabit tutacağım. Biraz daha zorlaşan egzersizlerde topu daha fazla ekliyor olacağım. Burada durması bile yeterince zor biliyorum. Bir, bir tarafa doğru kalkacağız. Bir diğer tarafa doğru. Toplamda yirmi sayı yapacağız hareketi. Bel yerden kalkmayacak. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son on, Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. İki tarafı da yapınca doluyor ve topu atıyorum yere. Harika bir karın egzersizlerinin daha sonuna geldik. Dediğim gibi toplu olduğu için biraz daha hayatınız hareketler zor olacak ama bunların da üstesinden geleceksiniz ve hareketler kolaylaştıkça lütfen üçüncü turunuzu da tamamlayın ve ilerleyen çok daha fazla zor karın egzersizleri yakın bir zamanda gelecek. Geçmiş olsun size.